Şuradan şuradan girsene. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekle.
Şu ağaca doğru gel. Heh. Gel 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 gel, tamam. Yeter. Şimdi şey yap. Heh, öyle kır. Devam et. Kır, komple kır da. Dönecek şimdi o. Devam et, devam et. Devam et. Devam et, devam. Tamam, topla. Toparla, gel geri. Bekle. Devam. Sağ kır hafif. Devam. Hafif sağ. Devam et. Yamuldun, yamuldun. Dur. Öne git. Heh. Şimdi öyle gel. Heh, öyle gel. Gel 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 gel. Gel.
Gel devam et. Devam et. Gel artık gel. Yavaş. Devam et. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Biraz daha. Tamam yeter. Yeter yeter, indiririz burada. Oldu. Yani istop et, iyice çek.
Aa, geri gidiyorum.
Tamam istop et, taş koyacağım.
Stop et.
Etti mi? Evet.
Nasıl?
Mecbur gireceğiz. Allah. Soğukmuş. Öbür taraftan şeyi çıkaracağım yani. Çizmeyi mi giyseydim ki ya?
Soğuk mu?
Soğuk.
Aman iki dakikadan bir şey olmaz ya.
Yok canım olmaz da. Islanırsam bir şey. Sonra ittireceğim ben yine.
İçine niye giriyorsun?
Belki donfayı.
Aha, suyun içine girdim.
He?
Suyun içine girdim.
Neden? Islanma.
Güneşten yanacağız. Tepesini alsaymışız iyiymiş.
Ne anlamadım.
Güneşten yanacağız. Anahtarı alayım mı arabadan?
Mazot azalmış.
Ne oldu?
Çok döktüm ya.
Bez var mıydı orada?
Arabanın arkasında vardı ya. Al gel.
Ha?
Alacaksan gel.
Var. Hah.
Açık mı? Uzun zamandan beri çıkarmıyorduk. Bugün çıkardık. Fener'e gidiyoruz. Biraz da olta atacağız. Kaptan Özlem sürüyor bugün. Onun yolcusuyuz. Oltalarımız burada.
Nereye gideyim?
Böyle git işte Fener'e, uca doğru git. Gez, kafana göre takıl. Sendeyiz bugün. Evet, oltalarımızı atacağız şimdi. O yüzden Özlem'in oltasını hazırlayalım. O bayağıdır olta atmıyordu. Şanslı mısındır Sarı? İyi misin?
En son şansımı seni bularak kullanmışım.
Ayda. Nerelere gidem, ne yapayım? Bilemedim şu an. Bak, çok fena oldu şimdi bak.
Görüyorsun değil mi?
Sen öyle dedim, beni mest ettin bak. Oldu mu şimdi bu? Bak.
Her istediğimi yaptırabilir miyim artık?
<laughs> O kadar da değil. O kadar da uzun boylu değil. Gözlüklerin çok cix.
Evet.
Takipçilerimize bir göster. Nereden buluyorsun öyle şeyleri bilmiyorum.
Bulurum ben böyle şeyler.
Maalesef yine berbat yem almışık sana. Al bakalım. Özlem Kaptan. Sal aşağı. İlk şey senin.
Açayım mı bunu?
E tabi canım, açmazsan nasıl gidecek?
Çok mantıklı. Bismillah. Nerede çekeyim? Kapat.
Değdiğinde anlayacaksın zaten, böyle gitmeyecek.
Gidiyor şu an. Hala gidiyor. Çok derinmiş burası. Hala gidiyor. Gidiyor.
Gidecek hayatım.
Ha dur. Evet, bir şey oldu.
Çek biraz daha. Değiyor mu böyle, tık tık yap bakayım, zemine değdiğini hissediyor musun?
İp bitti. Evet.
Özlem yakaladı be.
Ve çekemiyorum şu an. Heyecan yaptım.
Öyle çekemezsin zaten de neyse. Bir dahakine
Bu çok sert çekiliyor.
dur bakalım hadi. Sar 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 sar. Yavaş böyle. Tıklıyor mu? Aha vallahi büyük de gibi ha.
Aa, çok heyecan yaptım.
Bağırma, niye bağırıyorsun?
Çok, çok heyecanlandım. Vallahi geliyor. Geliyor. Çok heyecanlandım.
Renk. Oh. Mercan mı? Anam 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 anam. Çek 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 al. Ohohoho. Helalim var.
Yaşasın. Yakaladım.
<laughs>
Ay çok mutlu oldum.
Düşürme sakın ha.
Ay.
Özlem bir balık daha yakaladı. Bakalım bu sefer ne geliyor.
Evet.
Bende de var bak. Bak. Vay, burası güzel.
Senin oltanı yakalamış olmayayım lan ben.
İnşallah değildir.
Bir tane daha.
Bir mercan daha. Vay Özlem, yapıyorsun bu sporu. Hadi bakalım.
Vallahi o.
Teknenin oraya tutma, oraya tutma.
Ay bir tane daha yakaladım.
Helal olsun.
Bir tane daha yakaladım. Bu küçücük azıcık.
Koy onu da.
Ben koymam ki.
Tut bakalım madem. Bende var mıydı ya? Sanki demin vurdu ama.
Senin balığını ben almış olabilirim.
Yok.
Yok aşkım. Bütün mercanları ben yakaladım. Burada mercan var demek ki.
Geliyor, geliyor.
Aha, oltam düştü. Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Bak.
Vallahi bu sefer. Ne?
Aha.
Gitti mi lan?
Vallahi gitti.
Kaçırdın mı?
Ya da bıraktı. Lan ne güzel seviniyordum ya.
Çok da güzel vurmuştu ha.
Bekliyoruz. Aa, <laughs> yemiş hepsini aşkım.
Vallahi gitti ya. Neyse. Senin kadar şanslı değil.
Neyse şanslısın aşkım. Beni bulmuşsun daha ne kadar şanslı olacaksın.
Ama vurmuştu değil mi? Çok iyi vurmuştu değil mi?
Beni bulmuşsun daha ne kadar şanslı.
O, o ayrı bir şey canım. Ben denizden en güzelini aldım.
Ya. İttiriverir mi seni?
Hı? Nasıl bir şans var sende ya? He? Bu sefer de Hanos yakaladı.
Ağzında kırmızı bir şey var, o ne? Çok merak ettim. Elleme.
Dili hayatım hayvanın işte. Şeyi, e, basınçtan şeyi çıkmış. O yüzden.
Bunu nasıl atacağız yere?
Alacağım ben şimdi.
Elini elleme.
Ne, ne, neyle eleyeceğiz?
Bunu elinle elleme.
Hani balığı bir şey değil aşkım o.
Ne balığı?
Hani hani.
Hani mi?
He, atarız onu. Şanslısın bugün ha.
Evet, şanslı günündeyim bugün. Kafamı kafamı oynasam nasıl?
Ben daha herhangi bir balık yakalayamadım maalesef. Benim oltam orada. Tık yok. Demin sanki bir vurdu gibi hissettik ama olan o yani, başka yok.
Hadi bir git ya artık.
Hadi bakalım rastgele. Aha benim yakalayacağım da bu olur işte. Yani bedevilik.
Annem.
Salalım bunu ya. Allah.
Ay Allah. Kaçtı vallahi.
Ya bakayım ay, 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 çok küçüksün sen ya. Oğlum ananın karnından yeni çıktın da.
At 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 at. <laughs> Öpme lan.
Hadi bakalım.
Aha gitti. Öldü mü? Öldü galiba.
Yok gidiyor.
Gidiyor mu? Allah gidiyor. Şimdi ben yakalarmışım onu.
O kadar da aptal değildir herhalde. <laughs>
<laughs> Bilemem artık balık hafızalı olduğunu.
Ay, senin kadar hızlı değiliz tabii biz. Çek. Çek. Aha.
Allah <laughs> korktum.
<laughs> Hadi bakalım.
Korktum ya.
Al içeri onu, gidelim.
Ne, ne hangi ara? Hayvanlar yazık suya inmekten çıkmaktan rezil oldular.
Ay ay. Hafif dalga çıktı ya. Şey, onları tutsana düşmesin ya. Sarı. İlk geldiğimizde çok güzeldi, mükemmeldi. Şimdi birazcık dalga çıktı. Ve bayağı da sürüklenmiştik lan. Arabayı da geçmişiz. Arabamız da karşıda bizi bekliyor. Bugün nasıl gidiyor? Aldın iki tane balığı. <laughs> Bir şeyler geliyor şimdi inşallah.
Kırdın mı? Neyin bacağıydı? Bir şeyin bacağıydı neydi?
<laughs> Şeytanın bacağını kırdık.
Ha, şeytanın bacağını kırdın mı?
Bak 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 basıyor vallahi bak.
Hadi bakalım. Minnak bir şey çıkmasın gene.
Her şey olabilir.
Ha?
<gasps> Aha.
Sakin. Kamerayı bırak, kamerayı. Önce beni çek ya. Bak geliyor, çek. Çek çek çek.
Ama heyecan yaptım.
<laughs> Mercan.
Ben de yakaladıydım. Hadi iyisin. Gitti benim balığım.
Aşkım yakalamam.
Yakaladım, çarptı. Hayvanın ağzını yırttın.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ama ne geliyor?
Kocam da yine varmış. Aşkım oltanın yarı yerini ne yaptın diyorum biraz önce. Meğersem oltanın tamamı öyle o kadarmış.
Sanırım kaçtı gene.
Kaçırdın mı?
Sanırım. Ya da çok küçük.
Hissetmiyorsun. Aha olta düşüyor. Olta denize düşse ne yaparsın?
Düşünce bakarız.
İnip almaz mısın? Aha küçücük gene yakaladı bir tane. Yalan.
Yalan, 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 yalan.
O ne? O da mı mercan?
Sarpa galiba bu ya.
Hayvanın ağzını yırtma. Öpüp durma şu hayvanları.
Oo, uçtu gitti valla. Ne yapalım? Gidelim mi o tarafa yine?
Benim kocam benim oltamı yakalamış. O balığı kim yakalamış?
En sevmediğim şey işte bu.
Balığı kim yakalamış?
Hay balına.
<laughs>
Kim ayarlayacak şimdi bunu? Balığı kim yapacak?
Aşkım gene denizde beni yakaladı. Fark ettin mi? Fark ettin mi? Koskoca denizde.
Bu ne? Oo, Trikonya. Evet arkadaşlar, gel gel kalk. Gel. Bu önemli bir balık. Gel. Allah düştü. Tüh. Çarpan balık yakaladık. Trikonya. Çok e, ciddi ağrıya neden olur. Hatta kimisinde anafilaktik şoka sokarak da ölüme kadar götürmektedir. Bayağı da büyük bir boydu. Ama kendiliğinden düştü gitti. İyi oldu. Aslında gitmesi daha iyiydi de birine sokmasa bari. Tehlikeli bir balık. Aklınızda olsun. Kendilerini göstermek isterdik. Olmadı. Öyle yani. Evet. Devam. Avlanmaya devam. Geliyor, geliyor, geliyor. Yine bir şey geliyor. Küçük mü büyük mü geliyor? <laughs>
Ortanca.
Hadi ya şöyle değişik bir balık falan. Yani değişik balık dediğim. Ne olsun? Ahtapot mahtapot. <laughs> Abi.
Mercan.
Ne kadar çok mercan var burada ya.
Oo. Elime battı. Lanıyoruz. İşimizi bitirdik. Balıklarımız arkada. Ver. Gösterelim balıklarımızı. Hop. <laughs> üç dört tane balık tuttuk. Ee, Özlem iki tane güzel balık aldı. Ne diyorsun? Yoruldun mu sen?
Evet.
Şimdi kaç saat durduk?
Bilmiyorum.
Çok durmadık. Ama yorulduk. Deniz adamı yoruyor desen. Abi. Ya. Sıkışıyorsun ya. Zorlandık bu sefer. <laughs>
İndirip çıkarması zor işte.
Hakikaten buralarda güzel bir rampa olsa.
Evet.
Buradan.
Olmadı. Kilidi açarız. Kurtarırız.
Şurada şey vardı, kepçe vardı, iş makineleri. <laughs> Olmadı onları çağırırız.
Genelde öyle yapıyorlar.
Evet, gelirken yolda gördük de.
Abi.
Ha, iyi hadi ya.
On beş
İyi çıktı hadi. <laughs> Sevindim, kalmadık.
Kolay oldu.
Aynen.
Tamam, burayı işaretle.
Ne oldu?
Ha.
Ha?
Yok bir şey.
Ne oldu?
İyiyim.
Bir şey diyeceğim. Bunu niye bıraktın elime?
Tekerleği söylüyordum ya.
Ha, evet. Tekerleği maalesef düşürdüğümüz için yerine alamıyoruz. Şimdi sanayiye gidip tekerlek bakacağım. Bulamazsam gideceğim. İnternetten sipariş vereceğim. Başka türlü olmayacak. Teknenin e, römork tekerleği düşünce mecbur sanayiye geldik. Yaptırıyoruz şimdi, bakalım abiler yapıyor. Önce tekerlek aldım, bir de düz boru kaynattırıyorum. Yani bilmiyorum bakalım nasıl bir sonuç olacak. Öbür türlü internetten sipariş vermem lazımdı. Zor oldu.